Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda kim var sizce?
Ben. Yakup.
Yani benim kardeşim oluyor arkadaşlar. Bugün koskocaman duvarları atlamaya çalışacağız. Hadi başlıyoruz o zaman.
Evet. Birden 50'ye kadar yükseklikler var.
Evet, metre mi, santimetre mi?
Metre olabilir.
Bu oyunu uzun zamandır arıyorum. En sonunda buldum. İsmi ne diye aradım aradım buldum. İleride birkaç kişi var, o yüzden hızlı gitmeye çalışıyorum.
Evet, burada buton var. Geçemeyenler olursa bu butona basıp bu duvar gidiyor.
Böyle oluyor yani arkadaşlar. İçinden geçiyoruz. Oyun yapımcısı çok güzel düşünmüş. Ama buralar kolay tabii ki de. Şu ileridekiler bizi beklese keşke, çok güzel olur. Açtım. İki kişi bakalım çıkabileceğiz mi? Ben çıktım.
Tek kişi çıkacağım ben. Tek kişi çıkacaktım abla, bir dakika.
Tek mi?
Evet. Tek kişi çıkıyordum.
Ana sen orada mı kaldın? Gel gel.
Hayır, ben tek kişi çıkmaya çalışıyorum. Neyse olmuyor.
Gel ya, ileridekileri kaybediyoruz. Arkadaşlar ileridekiler bizi beklemedi ve gidiyorlar.
O 15 metre. Şu an biz 14 metredeyiz.
Açtım. Oyun böyle, anlamışsınızdır arkadaşlar.
Evet ve 50'de finish. Yani bitiş.
İyice fazla takipçimiz olduğunda bu oyunu bir daha çekeceğiz sizlerle beraber.
Adam çıktı. Aa, bir dakika, fırladın öbür duvara geçtin.
Ben mi?
Evet, fırladın öbür duvara geçtin.
Hayır, buradayım.
Fırladım, bu turuncunun önüne geçmiştin. Neyse.
Şu ileridekiler bizi beklemiyor ya. Stop der misin?
Morda 20 metreye ulaşmış.
Durmuyorlar arkadaşlar, bizi beklemiyorlar. Bir sürü kişi geçtiler tabi.
20 metre geldik.
Çocuk geçsene.
Geç. Geçsene.
Neyse boş ver.
Ah, kaldı.
Lan kaldın mı?
Çocuğu alacaktım, kaldı neyse. Gelmiyor oyundan mı çıktı?
Gelmiyor. Hadi.
Nasıl çıktın? Hı.
Senin üstünden zıplayarak. Çocuk geliyor ya, bekle. Burada bekle. Çocuk gelsene. Hey. Gelmiyor ya. Arkadaşlar ben burada bir yandan da bilgisayarın ekranına bakıyorum. O yüzden böyle yamuk yumuk şuralara gelirsem kusura bakmayın. Ya bak biz kaldık burada. Niye bizi beklemiyorlar? İki kişi nasıl gideceğiz biz? Arkadaşlar biz en iyisi arkadakilerin yanına gidelim. Çünkü neden? Orada fazla kişi var. Hemen arkadakilerin yanına gitmemiz gerekiyor. Hemen gidiyoruz onların.
50'den 100'e geçelim mi? 50'den 100.
Wow.
50 metreden 100 metre.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada gelmeye çalışıyorlar. Geliyorlar da. Beklememiz.
Heh. Geldi geldi.
Bekleyelim.
Geldi.
Birkaç kişi daha gelecek ama.
Neyse onları boş ver.
Hayır hayır, onları da alalım. Ben alacağım, bekleyin siz. Geliyorlar. Yakup açar mısınız kapıları bize? Aa bak gidiyor onlar da. İki kişi geçemeyeceklerine göre bizi de beklerler herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Bazen sinirlenebiliyorsunuz ama çıkamayınca. Evet. Arkadaşlar bu arada belirli abonede yüzümü göstereceğim. Ama yakında göster, yani çok yakında değil. Bayağı bir abone olursak gösterebilirim.
Belki 225 olursak gösterebilir.
Evet. Hayır 225 belki yani. Ama bir saat 2 saat sonra silerim videoyu. Herkesin görmesini istemiyorum.
İşte öyle. Geride kalan yok. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün bir gün takipçilerimiz olursa bu oyunu sizinle de oynamak istiyoruz. Değil mi Yakup?
Evet.
Sandalyeye otur düzgünce lütfen.
<laughs>
Arkadaşlar sandalyeye oturmuyor, gidiyor yere oturuyor. Deli bir çocuk. Gerçek hayatta görseniz siz bizi. Sohbet ede ede duvarlardan zıplıyoruz. <laughs> Allah.
Aa,
Çıktım.
ben zıplamadan çıktım.
Vallahi mı? Birileri sayesinde mi?
Evet. Evet.
Zıplattırdım sizi. Şöyle üstüme çık bakayım Yakup.
Ben üstten çıkıyor mu? Heh. Çıkmana bile gerek yokmuş.
Şarkı söyleyesim var ama telif veririz diye korkuyorum.
Kaç duvar kalmış? Ha. 11.001 tane duvar kalmış.
Aa, ben hiç zıplamadan çıktım yukarı. Kaç duvar var?
11 11.001 tane kalmış.
Zıplaya zıplaya çıktım. Geride kalan yok değil mi? Heh, yok.
Evet.
Şöyle çevireyim tableti. Heh. Ne kadar kaldı acaba? Wow, varmış bayağı. Ha, çıktı iki kişi. Şöyle zıpla. Ve evet. Arkadaşlar az kalmış değil mi? Bakayım. Yo, azıcık daha var. Sonra Rainbow'a geldiğimizi bitireceğiz. Arkadaşlar inanır mısınız bilmem ama biz 3 kişiyle bu parkurun sonuna geldik. Yani completions 1 zaten. Yakup senin completions kaç? Senin 1, benim 2 olacak. Kız yukarıya çıktıysan açsana kapıyı. Niye bekliyorsun? Çıkıyorum galiba.
Arkadaşlar kaldık burada ya. Şu pembeli de. En sonuncuyu nasıl geçeceğiz acaba? Şöyle bir çıkın üstüme ya.
En sonuncu 50 metre nasıl geçeceğiz?
Metre.
Metre olabilir.
Santimetre olmasın o?
Ha. Yok, ilk başta
Ha geçtiler geçtiler.
böyle. İlk başta böyleydi, ikincisinde böyleydi. Bu yüzden diyorum ama ne kadar uzadıkça o kadar yavaş oluyor duvara.
Ya çıkıyordum ya. Ya kız beni niye itiyorsun? Çocuk. Heh, bak şu kızın üstüne çıktın. Benim de üstüme çık Yakup. Heh. Azıcık da kenarıya çekil. Azıcık kenarıya çekil, herkes çıksın. Üstüne. Şimdi zıplayın. Aa arkadaşlar videoya bakayım. Wow, 11 dakika. Oh be, şu kıza helal olsun. Bakın sinirden birileri gitmiş. Ben açtım. Arkada birileri var. Bekleyelim mi?
Aa, 5 tane kalmış. 45 metredeyiz. Gördüm. En sonuncusu Rainbow gördüm.
Ben de görüyorum.
5 tane kaldı.
Bakayım.
Orada o 45 arasından anlarsın yani. 45 artı 5 50.
Yani bebek toplama soruları. Yakup üstüne çık. Bir düzen oluşturalım.
Oo, unutmadım.
Bak çıkıyorlar çıkıyorlar çabuk. Heh.
Aa, çıkıyordum ya.
Vallahi mı?
Evet.
Ben de demin çıkıyorum. Çıkıyorum, zıplatın beni.
Çok az kişi kaldık ya, orada birileri geliyor. Bekleyelim mi onları?
Bekleyelim. Yeni geldiğini görmüyorum. Ha.
Bende görünüyor valla.
Geçelim ya.
Gelsinler artık ya, hadi.
Gelmiyorlar ya, gel.
Gelirler ya. Bak bir sürü kişi geliyorlar. Bakayım. Bak şurada 1, 2, 3, 4, 5. Çok az gerideler. Alalım onları.
Ben gördüm onları.
Alalım alalım.
Ben gelmiyorum abla. Hepsini zor geçer. Hah. Kız niye gelmiyor? Kanka geriye gidiyor. Ne yapıyor?
Açtım ben kapıyı onlar için. Tamam şimdi kapıyı aç kız.
Nereye gidiyor?
Hı.
Ha, biri oyundan düştü.
Geliyoruz Yakup biz.
Biri oyundan gitti.
Tamam geliyoruz, merak etme. Bak geldik. Kapıyı açsana bizim için. Yaşasın. Bakın arkadaşlar bekledik. Onları aldık. Daha çok kişi olduk ve geçtik. Bakın arkadaşlar şey yapmış uzun kız. Bu oyuna gireceği için boyunu uzatmış da gelmiş. <laughs> Mantığa bak. Biz de uzatıp gelseydik keşke ya boyu.
Ama ben uzatamıyorum.
Sen bilgisayarda olduğun için değil mi?
Hesabıma girersin uzatırsın.
Uzatabilirim yani, evet. Arkadaşlar finish'e geldik sayılır. 1 ve 2 az kaldı ve sonuncu duvar arkadaşlar.
48, 40. Şimdi 49. duvardayız. 49. duvar.
Aynen. Kaç dakika olmuş? 15 dakika 36 saniye. Hadi yapabiliriz. Bunu başarabiliriz. Şu kızın üstüne çıkalım.
Çıktı mı? Yok, çıkmamış.
Çıkıyorum galiba. Hadi evet. Ah be. Evet. Helal kıza, helal.
O zaman atlama yok. Ne?
Bitti. Bitirdi arkadaşlar. Bitirdik ve finish'e geliyoruz.
50 duvar başarısını aldım.
Ben almadım çünkü ben zaten
Bir kere geçmiştin.
arkadaşlar.
51'den 100'e mi geçelim şimdi?
Ne?
51'den 100'e mi olsun şimdi?
Oo, çok zor bu ya. Bunu sabahtan akşama kadar denesek yapamayız. Gel bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Daha fazla böyle videolar isterseniz kanala
O duvara bak.
abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.